Ensar gibi yaklaşın. Anlamıyor musunuz siz? Türk milleti yoruldu. Sizin hatalarınızın bedelini ödemekten yoruldu. FETÖ'yle kucak kucağa devlet yönettiniz. on beş Temmuz'da Türk devletini Türk milleti sokaktan topladı. Yoruldu. Terör örgütüyle İmralı'da anayasa yazdınız. Bedelini yedi yüz kırk dört şehit vererek kendi ilçelerimizi geri almak zorunda kalarak ödedik. Yoruldu. E şimdi dünyanın en fazla sığınmacısının ve kaçağının olduğu toplum olmaktan yorulduk. Ensar muhacir diyorsunuz. Medine'de Ensarla muhacir arasında defalarca kavga çıktı. Hazreti Peygamberimiz araya girmek zorunda kaldı. Daha olmadı, ayet indi. Sayı yüz seksen üç muhacirken oldu bunlar. Siz bu ülkeye on üç milyon ne ödüğü belirsiz çoğu insanı doldurup nasıl ensar muhacir edebiyatıyla bu konuyu yönetebilirsiniz? Yolunuz yol değil. Erdoğan, biz sığınmacıları Türkiye'de tutarak Avrupa Birliği'nin güvenliğini sağlıyoruz diyor. Evet, Türkiye ve Türk halkı Avrupa Birliği halklarının sahip olduğu huzurun bedelini ödüyor. Bu durumdan AK Parti Türk halkını suçlayarak kurtulamaz. A K P'nin Orta Doğu ve kontrolsüz göç politikaları yanlıştır. Biz bu yanlışı anlatmaya devam edeceğiz. Geri kabul politikası büyük bir yanlıştır. Türkiye'yi Avrupa Birliği'nin Ruanda'sı yapmıştır. Bunu anlatmaya, eleştirmeye devam edeceğiz. Ottawa Anlaşması ile sınırlardan mayınları sökmek yanlıştı. Bu yanlışı anlatmaya devam edeceğiz. Sığınmacıların hastanelerde Türk vatandaşlarının önüne geçmesi yanlış. Bunu anlatmaya, eleştirmeye devam edeceğiz. Sınırda bu güvenlik sistemleriyle Türkiye'nin güvenliğini sağlayamıyorsunuz. Sınırdaki eksik güvenlik sistemlerinin tamamlanması için somut politik önerilerimizi ve yasa değişikliği önerilerimizi gündeme getirmeye devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, Erdoğan Zafer Partisi'nin Türkiye'ye yönelik demografik bir tecavüze karşı çıkmasını ırkçılık ile suçluyor. Esas ırkçılık nedir biliyor musunuz? Esas ırkçılık Bulgaristan'da Todor Jivkov rejimi tarafından İslam'dan ve Türklükten çıkmaya zorlanan, kelime-i şehadet getirmeye ve ben Türk'üm demeye, böyle haykırmaya devam ettiği için Belene kampında en alçakça işkencelere mağdup kalan Bulgaristan'dan üç yüz elli bin Müslüman Türk'ün Türkiye'ye getirilmesine karşı çıkmak, işte Türk düşmanlığı budur. İşte gizli ırkçılık budur. İslam dininin ve tarihinin ölçüleri içerisinde gerçek muhacir üç yüz elli bin Müslüman Türktü Bulgaristan'dan gelen. Türk ekonomisinin durumu kötü diye Erdoğan o zaman karşı çıkmıştı. Şimdi Türk ekonomisinin durumu mükemmel girdi. Uyuşturucu kaçakçıları girdi. Bir kısmına vatandaşlık verdiniz. Biz de bunları eleştirince ırkçı yabancı düşmanı olacağız, öyle mi?
Güleriz buna. Erdoğan sığınmacılara saldıranın elini kırarız diyor. Evet, sığınmacılara hiçbir vatandaşımız saldırmamalı. Biz de zaten ilk günden beri bunu söylüyoruz ve son olaylarda da bütün Zafer Partisi teşkilatları bulundukları illerde valilik ve emniyet güçleriyle sürekli iletişim içerisinde bulunarak, öte yandan genel merkezden giden heyetlerimizin yapmış olduğu temaslarla halkı yatıştırmak için çaba sarf ederek ve benim yapmış olduğum çağrılarla bu konunun hukuk içinde çözüleceğini anlatarak bu krizin sıkıntısız mümkün olduğunca yönetilmesine katkı sağladık. Ama şimdi ben Sayın Erdoğan'dan aynı tepkiyi İbrahim Oktugan'ın katiline de görmüş, göstermesini istiyorum. İbrahim Oktugan kim? on yedi yaşında bir Iraklı lise öğrencisi tarafından öldürülen okulun müdürü. Ailesini aradınız mı Sayın Erdoğan? Başsağlığı dilediniz mi? Ya da altmış yaşında hala taksi sürmeye devam eden Yaşar Yanıkyürek adlı vatandaşımızın bir yabancı tarafından canavarca hislerle öldürülen taksisinde ailesine başsağlığı dilediniz mi? Ziya İpek'in ailesine, Ankara'da öldürülen iş adamı başsağlığı dilediniz mi? Fikret Bitim'in ailesine İstanbul Başakşehir'de yabancılar tarafından öldürülen başsağlığı dilediniz mi? Sığınmacıların çocukları tarafından öldürülen Ankara'da Emirhan Yalçın'ın ailesine başsağlığı dilediniz mi? Annesinin gözyaşlarını gördünüz mü? Ya da Mehmet Bayraktar'ın Konya Beyşehir'de köpekleri tekmeleyen dört Suriye uyruklu tarafından öldürülmesini sonrasında başsağlığı dilediniz mi? İzmir Torbalı'da kalbinden bıçaklanarak öldürülen Batuhan Parlak'ın, Kasımpaşa'da evinde gırtlağı kesilen Kemal Varıcı'nın, Konya'da Sandıklı'da iş verdiği Suriyeli tarafından boğazı kesilerek öldürülen Mehmet Akşit'in, Afganistanlı bir kaçak tarafından sırtından on üç yerinden bıçaklanarak öldürülen Uğur Ay'ın annesine, babasına, çocuklarına başsağlığı dilediniz mi? Ya da Necati Bağcı, ölümünü bile gizlediğiniz Gaziantep'te askerden yeni dönmüş yirmi bir yaşındaki gencimizin komando bıçağıyla gırtlağını kesmişlerdi. Türk milleti yorgun, kızgın ve bıkkın. Ve şimdi değerli Türk milletine bir kez daha seslenmek istiyorum. Yorgun olmakta, kızgın olmakta, öfkeli olmakta haklısınız. Sevgili gençler, sizler de çok haklısınız. Onun için bana sık sık miting yapalım, sokaklara inelim, öfkemizi sokakta gösterelim diye çağrılarda bulunuyorsunuz. Ve ben de çağrılarınıza olumlu cevap vermeyince bana kızıyorsunuz. Ama şunu lütfen bilin. Hepinizden daha fazla Türkiye'nin güvenliği, Türk milletinin refahı ve sığınmacıların, kaçakların vatanlarına dönmesi konusunda fikri ve fiziki mesai harcamış birisiyim.
Ve bu işi çözeceğiz. Öfkenizi sokağa değil, öfkenizi sandığa götürün. İçerisinde çözeceğiz ve bu insanları vatanlarına, Türk devletine ve Türk milletine yakışır şekilde yollayacağız. Sakın sizlere vurun kırın diyenlere inanmayın. Tekrar ediyorum. Sakın size vurun kırın diyenlere inanmayın. Vurun kırın diyenler ya çok öfkeli ama stratejik anlamda değerlendirme yapamayacak insanlardır ya da vurun kırın diyenler provokatörlerdir, ajanlardır. Türkiye'nin vurup kırmakla değil, siyasi yoldan oyla ve hukuk içerisinde bir çözümü var ve bu çözüme hep birlikte erişeceğiz inşallah.